Ta kalkmamışlar galiba bunlar.
Geliyorum.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam muhtar emmi.
Kızım büyükler evde mi?
Evde.
Seçmen kağıtlarınızı götürmedim. Pazar günü seçim var. Okul olduğu yere oy kullanmaya geleceksiniz. Bunları bulabileceğiniz bir yere koyun. Kaybetmeyin oldu mu kızım?
Tamam.
Büyüklere selam söyle.
Aleyküm selam. E geçseydi muhtar emmi.
Hadi görüşürüz. Gelmeyen kızım gelmeyen. Çok işim var. Ta yeni başladım buradan dağıtma kağıtlara. Oldu.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Selam söyle.
Güle güle muhtar emmi. Allah Allah. Niye dokunuyorsun be canım? Dede. Aa dede. Dede muhtar emmi seçmen kağıtlarını götürdü. Bir de sana selam söyledi.
Aleyküm selam, sağ olsun. Bunları sağlam bir yere koymalı. Pazar günü lazım olacak bunlar.
Ben bunları nereye koysam ki? Turşu kavanozunun altına mı koysam yoksa tel dolabının içine mi? Yok yok en iyisi ben bunu ocağı içine koyayım.
Ha, ocağı içine koy da yansın oldu mu kızım? Pazar günü oy kullanmaya gidemiyoruz. Hiç olacak iş mi yahu?
Ha doğru. O zaman ben bunları çeyiz sandığına kadar kaldıram.
E, O da senden evde kalsın iyi mi?
Ben de bunları o zaman tel dolabının üstüne kadar koyarım o zaman. Haberlerde gördüm. Bir metrede oy pusulası olur mu gı? Ben onu nasıl sarfa sokacağım? Bir de şimdi oraya giderken kıyafet ne giysem ki? Dede. Aa dede.
Ha?
Ben oy kullanmaya giderken ne giyeceğim?
Maşallah. Düğüne mi gidiyorsun kız? Üstürüplü bir şey giyeriz gideriz.
Ne oluyor kızım zangıl zangıl kendini yakacak yahu.
Çok heyecanlıyım ha yana. İlk defa oy kullanacaksın ya. Aa dede bu seçimde kime oy vereceğiz?
Ben sana anıdan şimdi kime oy vereceğiz? İyi günümüzde, kötü günümüzde kim vardı yanımızda?
Ha hey gidi günler hey. Bu ay kalp krizi geçirdi de Ankara'lara gidecektik de ambulans bulamadık. Bize kim buluyordu ambulansı? Kim yardım etti bize?
Düğünümüzde, cenazemizde kim vardı yanımızda? Tabii ki Cemal Akın.
Ha doğru ya. Babaannem öldüydün de gecenin üçünde aradık. iki çalmayla telefon açtıydı. Buyurun kardeşim ne ihtiyacınız var dediydin.
Ah kızım ah. Onca iyilikler unutulur mu?
Belediye başkanı iken de ne güzel hizmetler etti memleketimize. Milletvekilliği de ona yakışıyor. Başarı.